Akif Beki, yirmi Nisan iki bin yirmi dört, Karar. Yemek yerine kazığı kimden yiyoruz? Müşteri lokantalarda kazan kaldırdı. Kazık fiyatlara isyan boykota dönüştü. Bu hafta sonu restoran ve kafeler protesto edilecek. Epeydir birikiyordu, tepki sonunda patladı yani. Yola getirmek için tarih belirlenmiş. yirmi yirmi bir Nisan günleri restoran ve kafelere gidilmeyecek. Fikir kimden çıktı bilmiyorum. X'te finansçı Iris Cibre'nin boykot için tarih belirleme çağrılarını gördüm. Sanırım başı çekenlerden biri. Fakat çağrı hızla karşılık ve çokça taraftar buldu. Meğer herkes biri başlatsın diye bekliyormuş. Tanınmış gazetecilerden uluslararası sanatçı Ahmet Güneştekin gibi gurmelere pek çok isim boykota destek verdi. Bizdeki fiyatlar dünyada yok diyor ve enayi yerine konmaya tepki gösteriyorlar. Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği Başkanı Ramazan Bingöl bile restorancıları savunamıyor. Suçu müşterilerle restorancılar arasında bölüştürüyor. Evet, dünyadan pahalıya yemek yiyormuşuz. Ramazan Bingöl de müşterilerin şikayetini haklı buluyor ama restorancılara da hak veriyor. Enflasyon böyleyken restorancılar ne yapsın, bizim suçumuz ne demesi gereken kişiden bahsediyoruz ama oraya kadar getirmiyor. O zaman fahiş yemek fiyatlarından iktidarı suçlamış olur, ucu Zülfiyar'e dokunurdu. Ramazan Bingöl ise bir Erdoğan sevdalısı. Ekonomi yönetimine laf etmemek için müşterilere dokundurmayı seçiyor. E müşteriler de yiyebilecekleri kadar sipariş versinler. Açgözlülükle fazla fazla söyleyip faturayı şişirmesin, sonra da sebep kendileri değilmiş gibi yakınmasınlarmış. Anlayacağınız restorancıların hakkını korumak için kurulmuş derneğin başkanı dahi sorumluluğu herkeste buluyor da iktidara kusur kondurmuyor. Oysa yemek yerine o kazıkları asıl iktidardan yiyoruz. Allah'ın bildiğini kuldan ne saklayalım? Restoranlarımız dolar, avro bazında pahalanmış. Sadece Bodrum'da lahmacun fiyatı değil dudak uçuklatan ya da bu yıl Michelin yıldızlarıyla coşan Urla restoranlarının tarifeleri değil. Fiyatlar artık her yerde kazık gelmeye başladı. Hadi Michelin'le tanışan Urla şımardı, buldumcuk oldu da Michelin'in ana vatanındaki fiyatları üçe katladı diyelim. Hadi Bodrum zaten Allah'lıktı, almış başını gidiyordu. İyi de İzmir'e, Ankara'ya, İstanbul'a ne oluyor? Restoranlarda yüksek enflasyonla açıklanamayacak bir astronomik fiyat artışı var ve durdurak bilmiyor. Parasına kıyan fahiş de olsa o rakamların altından kalkmaya gücü yetenleri bıktırdı. Şu fiyatlar bol keseden harcayanları kötü hissettiriyorsa bütçesi zorlananlara ne hissettiriyordur siz düşünün. Dolayısıyla boykotçulara katılıyorum. Dernek başkanları Ramazan Bingöl'ün arkasında duramadığı restoran fiyatlarını ben aklayacak değilim. Tepkiyi hak ediyorlar. Yalnız yemek yerine kazık yiyorsak bir numaralı sorumlu restorancılar mı?
Et ve Süt Kurumu daha dün yüzde yirmi beşe varan zamlar yapmış. Tüm Süt, Et ve Damızlık Sığır Yetiştiricileri Derneği Başkanı Sencer Solakoğlu zamların bununla kalmayacağını söylüyor. Artışlar yıl sonuna kadar yüzde elliyi bulacakmış. Et fiyatları bin liralara ulaşacak. Gıda enflasyonu deseniz iki yıldır dünyada gerilerken bizde hız kesmedi. Şu an O E C D üyesi otuz yedi ülkenin gıda enflasyonunun toplamıyla yarışıyor bizimki. Türkiye'deki gıda enflasyonu en yüksek orana sahip otuz ülkenin toplamına eşit. Hesap edin gerisini. Bu maliyet artışlarına can dayanmaz. Restorancılar ne yapsın? Rahmetli Demirel uyarmıştı. Enflasyon en evvel toplumların ahlakını bozar. Vurgunculuk, fırsatçılık, kara borsacılık alır yürür. Haliyle bir restoran ya da kafeyle iki yılda köşeyi dönmeye, hayatını kurtarmaya kalkan cingözler türer. AK Parti milletvekili Monaco'da yediği ıstakozu paylaştı diye ayağa kalkanlar şunu da sorsun. Istakozu Monaco'dan daha pahalıya yiyorsak, ekonomiyi enflasyonla büyüteceğini sananların bunda hiç mi kabahati yok? Akif Beki.